Bediüzzaman diyor ki ben onun piştar bir neferiyim, öncü bir askeriyim. Ona ortam hazırlıyorum diyor.
İnşallah.
Değil mi?
Evet hocam.
E bak Bediüzzaman gibi büyük bir müceddit, çok büyük bir alim, ahir zaman alimi hiçbir cihette diyor o, o ahir zaman o acip şahsı gibi olamam diyor. Onu ancak diyor onun piştar bir neferi, öncü bir askeri olabilirim diyor.
Evet.
Ona yer hazır edecek bir dümdarı olabilirim diyor. Bakın şimdi Berzenci Hazretleri büyük alim, büyük müceddit değil mi? Asrının da e, kutbuydu yani. Çok değerli bir alim inşallah.
İnşallah.
Ehl-i sünnetin göz bebeğidir. E, Suyuti'den ve diğer büyük ehl-i sünnet alimlerinden e, toparladığı sahih hadis-i şeriflerle güzel bir kitap beyan hazırlamış. Bakın e, Kıyamet Alametleri Berzenci'nin eserinde yüz doksan üçüncü sayfasında diyor ki İbn-i Şirin'e nakledilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söyledim mi akan sular durur.
İnşallah.
Ondan gerisinin lafı güzaftır yani o geçerli olmaz. Mehdi Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'ten daha üstündür diyor Peygamberimiz. Bitti. Kim gelirse gelsin bunu değiştiremez. Ebu Bekir radıyallahu anh'e diyorlar ki sahabeler dediler ki o Mehdi Ebu Bekir ve Ömer'den daha mı üstün olacak? Merak ediyor sahabeler, soruyorlar. Ebu Bekir ne diyor biliyor musunuz? O Mehdi bazı peygamberlerden bile üstün olacaktır diyor. Ehli sünnet alimler bak bunu bin dört yüz seneden beri bunu kabul ediyor bu hadisleri. Yeni yetmeler bunu hazmedemiyor. bin dört yüz seneden beri bütün alimler bunu tasdik etmiş. Hiçbir alim aleyhinde konuşmamış.
Evet hocam.
Bütün ehli sünnet alimleri bu hadisleri tasdik etmişler. Doğru diyorlar. Diye cevap verdi. Yine ondan Mehdi'ye Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhüm üstün olamaz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mehdi'ye Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhüm üstün olamaz. Es-Suyuti bak hadis alimi, bütün ehli sünnet alimlerinin göz bebeği. Yeni yeni böyle yeni yetmelerin izahları önemli olmaz. Hele Bediüzzaman'la Peygamberimizi karşılaştırmaya kalkarlarsa çok büyük terbiyesizlik yaparlar.
Tabii.
Çünkü Bediüzzaman ne dediğini anlamıyorlar. Bediüzzaman çok mükemmel bir konuya işaret ediyor. Doğru işaret ediyor. Onu anlamaları lazım. Bak Suyuti El-Urful Virdisinde der ki bu sahih bir isnattır. Sahih hadistir. Bitti.
Evet hocam.
İnşallah.
Sahih dedim mi hadis imamı bu. Bitti. Kimse de aksini söylememiş.
Ee, bak diyor ki devamında, Mehdi'nin zamanında fitne şiddetli olacağından, görülmemiş bir fitne olacağından, o zamanki Müslümanlardan tek kişi, bir kişi, yani Mehdi'nin talebeleri, sizden elli kişinin aldığı sevabı alacaktır. Bütün sah- buradaki sah- sahabeler diyor ki, sizden elli tane sahabenin aldığı sevabı Mehdi'nin bir tanesi talebesi alacaktır diyor. O kadar çok sevap alacaklar diyor.
İnşallah.
Bir talebesi.
İnşallah.
Yani fitne şiddetli olduğu için. Ee, Mehdi, Şeyh'in futuhatına bazı paragraflar vermiştik. O şöyle demişti diyor. Mehdi verdiği hükümde masumdur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem izindedir. Asla yanılmaz. Bunu kim söylüyor? Peygamberimiz söylüyor.
İnşallah.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu vasıflar şüphe yok ki Şeyhayn'de, yani Hazreti Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'de yoktur. Bu özellikler yoktur diyor. Hangi özellikler? Mehdi verdiği hükümde masumdur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem izindedir. Asla yanılmaz.
İnşallah.
Yukarı, ee, evet. Yukarıda arz ettiğimiz dokuz haslet bugüne kadar hiçbir din liderinde bulunmamıştır. Bir tek Mehdi'ye mahsustur diyor. Onlara dönebiliriz. Bu bakımda Mehdi onlardan üstündür diyor. Lakin sahabilik ve vahyi müşahede etmeler yönünden de onlar üstündürler. İşte Bediüzzaman dediği bu. Vahyi müşahede etme ve sahabelik yönünden üstündürler. Ama buna da açıklık getiriyor Peygamberimiz. Diyor ki, bak bir daha söylüyorum, onlar diyor beni görmediler. Sahabem olmadıkları halde beni aşkla sevdiler ve Mehdi'ye talep oldular diyor. Yani mealen.
İnşallah.
O yüzden daha üstündürler diyor.
Evet hocam.
Çünkü vahyi müşahede etmediler diyor, görmediler diyor bana vahyin geldiğini. Beni de görmediler. Gaybi olarak, gaybe iman ederek beni görmedikleri halde iman ettiler diyor.
İnşallah.
O yüzden daha üstündürler diyor.
İnşallah.
Evet. İnşallah.
Mealen söylüyorum. Tam hadisi daha sonra söyleyeceğim. Ee, Şeyh Aliül Kari, yani ehl-i sünnetin göz bebeklerinden bunlar. El Meşrebül Virdisinde der ki, Resulullah'ın Mehdi'ye halifetullah, Allah'ın halifesi tesmiye etmesi onun üstünlüğüne delalet eder. Çünkü Ebu Bekir radıyallahu anh halifeti Resulullah ancak Resul'ün halifesi denilebilir. E şimdi kardeşlerimiz anladılar mı? Bak Mehdiyeti Müslümanların gözünde küçültüp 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 yok etmeye çalışıyorlar. İşte Bediüzzaman büyük Mehdi'dir, gelecek Mehdi küçük Mehdi'dir. İşte alelade evet talebesidir. Onu da görmeye de gerek yok. Mühim de değildir. Herkes Mehdi olmuştur ahir zamanda. İslam'da hakim olmuştur. Evde namazınızı kılıyorsunuz. Bundan sonra kıyamet deyin. Müslümanları mahvetmeye çalışıyorlar. Evet. İsa Aleyhisselam da gelmiştir, ölmüştür. Bu konuyu kapatın. Konuyu da açmayın, fitne olur. Mehdi'den de bahsetmeyin, fitne olur diye Müslümanlara çok büyük oyun oynuyorlar. Kardeşlerimiz bu oyuna gelmesinler.
İnşallah.
Muazzam bir zamandayız ve muhteşem bir durumdayız. İslam dünyaya hakim olacak, vakit yok dünyaya. Biraz bakırsanız anlarsınız. Akılcı baksınlar. Bak Şeyh Ahmet Yasin hocamız da mübarek çok güzel anlattı. Ee, Mehdi'ye çok hayati bir konudur.
Evet inşallah.
Ya dünyanın bir numaralı konusudur şu an. İsa Mesih'in inişi ve Mehdi'nin çıkışı, İttihat-ı İslam. Başka ne var kardeşim önemli olan yani? Bana anlatsınlar.
Tabii.
Şu var desin önemli. P K K İttihat-ı İslam'ın olmaması ne oluyor? Afgan işgali, Irak'ın işgali, Irak'taki bu patlamalar, bunların bütün sebebi İttihat-ı İslam'ın olmamasıdır. İttihat-ı İslam'ın olmaması nedeni de Mehdi'nin aranmamasıdır. Mehdi olmadan İttihat-ı İslam olmaz. Mümkün değil, kaderde yok, böyle bir şey yok.
Evet.
Olmaz. Mehdi'nin İttihat-ı İslam iç içedir. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Resulullah söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
Ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri söylüyor. İnşallah.
İnşallah.
Ee, Süleyman kardeş diyor ki e, sorun hocam diyor, Allah razı olsun diyor. Allah ilmimizi art, ilmimizi artırıyorsunuz inşallah diyor. Veysel Karani örneği beni ikna etti diyor demek.
Maşallah.
Maşallah.
<laughs> Şimdi soruyu sorduğum için üzüldüm. Olmaz. Üzülme olmaz. Ee, soruyu sorduğumun, sormamın hikmetli olduğunu anlayacak, anlamayacaksınız. Hakkınızı helal edin diyor. Yani hak, bütün müminlere hakkım helal olsun. Düşmanlarım dahil. Bir tek münafıklara helal etmiyorum.
İnşallah.
Onlardan Allah'ın izniyle intikam alacağım söyleyeyim.
İnşallah.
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 Nasıl intikam alacağım? Gırtlaklarını sıkacak halim yok tabii ki. Ahirette Allah'a şikayet edeceğim onları.
İnşallah.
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 Şahit olarak şikayet edeceğim inşallah. Hakkınızı helal ediniz hocam. Yalnız bir şey yapmak istemedim. Allah'a emanet olunuz diyor. Evet.